Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok istenilen içli köfte tarifimle geldim. Bütün püf noktalarıyla anlattığım videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak iç harcını hazırlamakla başlıyorum. Bunun için sıcak tencerenin içerisine yaklaşık 1 kilo kadar kıymayı koydum. Suyunu salıp çekinceye kadar pişiriyorum. Tam da bu aşamada belirtmek istiyorum. Ben kıymayı dondurucudan kullandım. Onun için net olarak, gramaj olarak vermiyorum. Göz kararı olarak söylüyorum. Kıyma suyunu salıp tamamen çektikten sonra 2 yemek kaşığı kadar tereyağı ekleyip kavurmaya devam ediyorum. Tereyağını ekledikten sonra ocağın altını biraz kısıp 5-6 dakika kadar kavurdum. Tereyağını ekledikten sonra 5-6 dakika kadar kavurduktan sonra 3 tane büyük boy soğanımı minik minik doğradım. Onları da ekleyip kavurmaya devam ediyorum. Soğan miktarını kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Benim kullanmış olduğum soğanlar oldukça büyük soğanlardı. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Birçok içli köfte tarifine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Yıllardır bu işi yapıyorum. Dışarıya yapıp satıyorum. Bana güvenerek tariflerimi deneyebilirsiniz. İçli köfte tarifi yaparken ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Bütün püf noktalarıyla vermeye çalışıyorum. O yüzden videoyu dikkatli bir şekilde izleyip dinleyin. Soğanları ekliyorum. Soğanları ekledikten sonra yumuşayıncaya kadar kavuruyorum.
Soğanları kavurduktan sonra baharatlarımı ekliyorum. Ben tuz, pul biber ve karabiber kullanıyorum. İsteğe bağlı olarak maydanoz ekleyebilirsiniz veya sevdiğiniz başka baharatlar varsa onları da ekleyebilirsiniz. Baharatları ekledikten sonra 1-2 dakika kadar daha kavuruyorum. Tamamen soğuduktan sonra bir bardak ceviz ekliyorum. Cevizi ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Bir gece boyunca ben buzdolabında beklettim. İçerisindeki katı yağın tamamen donması için. İsterseniz aynı gün içerisinde de hazırlayabilirsiniz. Biraz daha erken hazırlarsanız çok daha güzel oluyor. İç harcını hazırladım. Dış harcı için 5 bardak ince bulgur, 1 bardak irmik, 1 tatlı kaşığı kadar tuz, 1,5 tatlı kaşığı kadar da pul biber ekledim. 2 bardak kadar sıcak su ile iyice ıslatıyorum. Eğer çok fazla yoğurmak ile uğraşmazsanız, suyunu kontrollü bir şekilde kullanırsanız bu aşamada 2,5 bardak kadar sıcak su kullanabilirsiniz. İçli köfte yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta su. Suyu mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyip kontrollü bir şekilde kullanmanız gerekiyor. Kaşık yardımı ile güzelce karıştırdıktan sonra üzerine biraz bastırıyorum. Yarım saat kadar dinlendirdim. Islattığım bulguru çiğ köfte tepsisine aktarıyorum. Çok daha rahat oluyor. Eğer elinizin altında varsa çiğ köfte tepsisinde hazırlarsanız çok daha güzel kıvam alıyor. Bu arada isterseniz bu tarife biraz kitel bulguru da karıştırabilirsiniz. Kitel bulguru ile hazırlandığı zaman çok daha güzel kıvam alıyor. Ben bu tarifte kullanmadım. Bulguru şöyle bir dağıttıktan sonra bir tane yumurta, 2 tane haşlanmış patates, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası, yarım çay bardağı kadar un ekledim. Malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Kalan unu tekrardan sonradan hamura ekledim. Dilerseniz bu aşamada ekleyebilirsiniz. Malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra yavaş yavaş elimi ıslatarak hamurumu yoğuruyorum. Patatesi haşlarken iyice haşlayın ki içerisinde dağılsın, tamamen kaybolsun.
Ara ara elimi ıslatarak bu aşamada bu şekilde üzerine biraz su dökerek hamuru yoğuruyorum. İçli köfte hamurunu hazırlarken başta çok fazla su kullanmayıp daha sonra bu şekilde suyu dilediğim kadar kullanıyorum. Başta elime bol bol su alıyorum. Daha sonra elimi sadece ıslatıyorum. Hamurun kıvamını kaçırmamaya dikkat edin. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Sizlere göstermek için masada birkaç dakika kadar yoğurdum. Daha sonra yere sofra bezi serdim. O şekilde daha rahat bir şekilde yoğurdum. Yaklaşık yarım saat kadar yoğurdum. Hamurun kıvamı bu şekilde. Yoğurmaya devam ediyorum. Suyu azar azar kontrollü bir şekilde kullanın. Hamurun kıvamını kesinlikle kaçırmayın. Hamurun kıvamı kaçtığı zaman tekrardan toparlamak zor oluyor. Hamuru yeteri kadar yoğurduktan sonra hamuru kontrol ediyorum. Eğer istediğim gibi açılıyorsa yavaş yavaş içli köftelerimi hazırlamaya başlıyorum. Hamuru görüyorsunuz, istediğim kıvama geldi. Bir 5 dakika kadar daha yoğurdum. İçli köftemi hazırlamaya başlıyorum. Ceviz büyüklüğünde bir parça kopartıp elimle yuvarlıyorum. Daha sonra silindir şekline getiriyorum. İlerleyen dakikalarda daha da ayrıntılı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Bu arada sadece içli köfte açma kapama videosuna da kanalımdan ulaşabilirsiniz, eğer ilk defa yapıyorsanız. İç harcı için 1 yemek kaşığı tepeleme olacak şekilde kullanıyorum. Eğer silme olarak ölçecekseniz de 1,5 yemek kaşığı kadar kullanabilirsiniz. Ben içli köfteleri orta boyda hazırlıyorum. İsterseniz daha küçük, daha da büyük hazırlayabilirsiniz. Bu tariften toplamda 50 adet içli köfte elde ettim. Bir tane içli köfteyi hazırladım. Diğerlerini de sırasıyla hazırlıyorum. İlk defa deneyenler için birkaç tane daha gösteriyorum.
Eğer içli köfte açma kapamayı kolay yapabiliyorsanız isterseniz direkt pişirme aşamasına geçebilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu sevdiğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. İçli köfte yaparken yaptığım malzemeleri birçok kişi soruyor. İsterseniz açıklama kısmından yazarsanız oradan sizlere ayrıntılı bir şekilde bilgi verebilirim. Bazen kullanılan markalardan dolayı da yaptığınız içli köfteler tutmayabiliyor. Masada birkaç tane açtım. Sofra bezi yere serdim. O şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Eğer içli köfte yapacaksanız bu şekilde oturarak hazırlarsanız çok daha kolay olur. Yavaş yavaş açıyorum. Yeteri kadar iç harcından koyuyorum. Yavaş yavaş kapatıyorum. Fazla olan kısmı kopartıyorum.
Ayrıntılı bir şekilde yakından da göstermek istedim. Ceviz büyüklüğünde bir parçayı aldım, elimi ıslattım, silindir şekline getirdim. Parmağımla yavaş yavaş içine oyuyorum. Elinizi çok fazla açmayın, sıkıştırarak açın ki içli köftenin şekli bozulmasın. Yeteri kadar açtıktan sonra iç harcından koyup kapatıyorum. İçli köftelerin hepsini aynı şekilde hazırladım. Uygun bir tencerenin içerisine yeteri kadar sıvı yağını koyup iyice kızdırdım. Kızmış olmasına dikkat edin. İçli köfteleri yavaş yavaş tencerenin içerisine bırakıyorum. Yüksek ateşte pişiriyorum. Ara ara altını kısabilirsiniz. Kızartma süresini tamamen size bırakıyorum. Eğer çok kızarmış seviyorsanız çok kızartabilirsiniz. Az kızarmış seviyorsanız da az kızartabilirsiniz. Aklınızda herhangi bir soru işareti kalmaması adına ayrıntılı bir şekilde çekiyorum. Sizler içli köftenin güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.